güzel hareketlere hoş geldiniz. Kimi örnek alıyor ki bu çocuk? <laughs> Tahsin'in büyük oğlu ne yapmış? Yaptırmış mı arabayı? Geç baban yanına. Geldim e. hayrettim. Bak ağzına acı biber sürerim senin ama. Nereye sürüyorsun ya? Acı biberin kilosu olmuş 40 lira. Sen 9 yaşındasın. Sana ne bunlardan babacığım? Vay be nasıl geçiyor o zaman? Hiç anlamıyor <laughs> Siz zengin değil misiniz? Bu el niye böyle bir ev? Ha evim. Ha o yüzden bağcılara geldik. <laughs> çok zengin. Siz de mi dış ticaretle ilgileniyorsunuz? Sürekli hesabıma para geliyor. Sırın, <laughs> Ben zengin gibi davranamam. benim babam var ki. Da... pasta yaptım, yer misin? <laughs> bir zenginin evinde püsküvitli pasta olmaz çünkü. <laughs> yani nefsim ne demek bilmiyorum ama galiba benim yok. Vardır ya, burada bir yerdedir. <laughs> Anne, sucu. Öz kızım bana. Bu demek yerine sucu diyorsa, sucu kendimde aramadım. <laughs> Çok güzel hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da. Çok güzel